Herkese selamlar arkadaşlar. Bu Gibi Şeyler Podcast kanalına hoş geldiniz. Ben Hande.
Ben Esra.
Biz iki, kar- iki kız kardeş olarak ani bir e, motivasyon ve ani bir kararla bir podcast kanalı açtık. Tanıyanlar şaşkın da olabilirler şu an. Ama belki de geç bile kaldık, değil mi? Ne dersin?
Belki de. Biz iki kız kardeşiz. Ee, biraz kendimizden bahsedelim. Sen kendini tanıt.
Tanıtayım. Zaten tanıdık e, arkadaşlar şu an dediğim gibi hem biraz şaşkındırlar hem de çok tanıdıkları bir yerden onlara konuşuyor olacağım. Öğretmenim. Uzun yıllardır bu vazifeyi yerine getirmeye gayret ediyorum. İlahiyat mezunuyum ve bu alanda öğretmenim zaten. Günlerim öğreterek ve öğrenerek geçiyor. Bu bitmeyen bir yolculuk zaten.
Evet. Ben de beni Instagram'dan tanıyanlar vardır İroçizm hesabıyla. Ee, aslında ben hemşirelik lisans mezunuyum. Şu anda yüksek lisans öğrencisiyim. Ee, aynı zamanda ablam da aynı <laughs> yüksek lisans öğrencisi, kendisi söylemeyi unuttu. Ee, şu anda çocuk kitapları yazıyorum ve çiziyorum. İşim bu yani özetle. Evet.
Peki bizim ne işimiz var burada Esra? Neden buradayız?
Bizi harekete geçiren bir şeyler oldu.
Aslında çok uzun zamandır vardı bu. Ani bir karar, ani bir motivasyon dedim. Fakat çok uzun zamandır var. Ben zaten mizaç olarak öğrendiğim herhangi bir bilgiyi hemen birileriyle paylaşma e, motivasyonu taşıyorum her daim. Ve bunu istediğim doğrultuda kullanma e, ihtiyacı hissediyordum. O da istediğim doğrultuda bir şekilde birilerinin hayatına olumlu manada dokunmak. Öğretmenlik bu yönümü görmek açısından benim için biçilmiş bir kaftan hakikaten. Ve bu yönümü de gün geçtikçe fark etmiş oldum. Ve tabii burada bir parantez açmak istiyorum. Esra, burayı biraz uzun tutacağım affına sığınarak ama
Estağfurullah.
çokça, çokça öğrenci mezun ediyoruz ve bu mezun öğrencilerim dinliyorlarsa gerçekten hepsine tek tek buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Onların sayesinde biz bir, bir periyot oluşturduk ve her hafta zaten düzenli olarak görüşüyoruz bazılarıyla. Bu süreç içerisinde de ben bu yönümü geliştirmiş oldum belki de. Sonuç itibariyle biz hayırlı ve faydalı bir iş yapmak istedik ve bu doğrultuda da bu platforma dahil olmuş olduk.
Evet. Ben de bir şeyler üretmeyi ve gerçekten aktarım yapmayı çok seviyorum. Bu benim e, yaşam tarzım haline geldi. Ve sosyal medyada zaten içerik üretiyorum. Bunun haricinde çocuk kitapları dünyasında yer alıyor olmak. Yani sonuçta o bir kitap üretiyoruz ve o kitap binlerce çocuğa ulaşıyor. Bu çok güzel bir motivasyon kaynağı benim açımdan. E, sosyal medya da benim için böyle oldu ve ben dediğim gibi üretmeyi seven bir insan olduğum için e, podcast'te bunun bir yolu olur diye düşündüm. Şu anda ilk ses <laughs> kaydımızı bu şekilde yapıyoruz.
Aslında sen konuşurken aklıma geldi. Alanlarımız ne kadar farklı. Ortaya bir ürün koyduğun zaman bu ürünün görünür olması, dokunulur olması o kadar kıymetli ki. Bir öğretmen olarak mesela ben şunu çok net deneyimledim yıllar içerisinde. Muhakkak biz de ortaya bir ürün koyuyoruz fakat bu ürünün ekmeğini yemek yıllar oluyor. Mezun öğrencilerle görüşüyoruz. Onlar görev alıyorlar. Atanan öğrencilerim var benim mesela. Ya da belli yaşın üzerindekiler için özellikle bunu söylüyorum. Ee, bir yuva kurup çocuk sahibi olup çocuğuyla ilgili bazı durumları bizimle paylaşanlar, öğren, bizden öğrendikleri o güzel e, bilgileri, onlara aktarmaya çabaladığımız güzel bilgileri kullandığını ifade edenler vesaire gerçekten mesleki anlamda çok büyük motivasyon sağlıyor. Fakat seninle bulunduğumuz yer hakikaten farklı. Yani somut bir noktası da var işinin ama soyut noktası da ağırlıklı tabii ki. Yani böyle baktığımızda her manada üretime devam tabii, tabii ister istemez.
Yani genel olarak ikimiz de bir şeyler üretmek motive ediyor bence. Bu konuda
Yani aktarmak, bir alanın uzmanı değilim ben. Sen uzmanı mısın? Uzmanlığını almadım ama sonuç itibariyle elbette ki okuyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz hali hazırda.
değilim. Hayır.
Bir de bu mecrada bulunmak iyi olur diye düşündüm ben açıkçası. Uzun zamandır düşünüyordum. Burada bir parantez daha açmak lazım.
Evet.
İki tane arkadaşıma ben bunu teklif ettim aslında. Örtük bir şekilde teklif ettim de. Belki ben teklif ederken çok cesur değildim. Belki de onlar öyle bir kaldı ve nasip seninle yapmakmış.
<laughs> Bana kaldın.
Öyle olabilir.
<laughs> Tamam.
Ve tabii burada ek bir bilgi daha sunmak lazım. Benim için yani kendi hayatımda olmazsa olmaz meselelerden bir tanesi de e, tabii ki mizah.
Evet. Bence yani bir insanın hayatında olmazsa olmaz üç şey varsa onlardan bir tanesi kesinlikle mizahtır yani.
Muhakkak. Ya bu çok ciddi bir meseleyi mizahtan asla.
Her şeyden vazgeçerim ama mizahtan vazgeçemem.
Yani çok ciddi bir meseleyi konuşurken bile e, hatta bazen bazı ortamlarda kendimi zor tutuyorum açıkçası. Burada şu espri çok güzel olur. Of, burası tam bunun yeri ama tabii ki insanları çok tanımıyorum.
Evet.
Veya ortam buna uygun değil. Orada hemen en yakın arkadaşlarım tabii ki benim imdadıma yetişiyorlar. Hemen durumu onlara e, tiyatral bir şekilde anlatarak da o boşluğu doldurmuş oluyorum.
Bir ortamda e, bir konu konuşuluyor diyelim ki sen arkadaşınla göz göze geliyorsun ve o aklınıza aynı espri geliyor.
Çok kötü.
Bakışıyorsun. <laughs>
Evet. Evet.
Aynı espriyi anlamış olmanın verdiği haklı bir gururla o ortamdan ayrılıyorsun.
Evet. Ama şöyle tabii o ortam eğer e, yeterince yüksek volümlü gülmeye uygun bir ortam değilse zorlanıyorsun ama bu zorluk asla yaptığın bir esprinin havada kalması kadar zor değil. O çok korkunç bir an. Onu da yaşıyoruz tabii ki.
Allah kimseyi öyle mahcup bir duruma düşürmesin.
Düşürmesin ama düşüyoruz tabii ki. Biz böyle e, bu yolda bu şekilde ilerliyoruz.
Gerçekten.
Peki Şimdi şuraya bir değinmek gerekiyor tabii. Ee, bir geçmişe gidip ben bir yerden bunu alıp getirmek istiyorum. Önce yakın tarihteki bir olaydan toparlayayım, dolaştırmış oldum ama iki üç gün önce bir konserdeydim ben. Kadınlara özel bir konser. Ee, dolayısıyla içeride erkek sinek bile yok. Ve beklentimin altında kaldı. Burada grup ismi vesaire vermeyeceğim ama beklentimin altında kaldı. Ben bir de biraz müzikle ilgilenen de biriyim. Çok çok amatörce ama ilgilenen biriyim.
Çok küçük yaşlardan beri.
Dur, oralara gireceğiz şimdi. Bilenler biliyor da bir kere daha dinlesinler. Dolayısıyla burada daha az ilgilenen arkadaşıma sordum nasıl buldun diye. Ben çok yumuşak bir geçiş yapacaktım aslında. Ya sanki daha iyi olabilirdi falan diyecektim ve kendisi dedi ki ilk parçada dedim ki eyvah tümü böyleyse yandık ama sonra biraz toparladılar dedi. Sonra bunun sebepleri üzerine biraz konuştuk. Tabii çok ayaküstü bir sohbetti. E, neden böyle acaba dedik ve tabii muhafazakar camianın bazı noktalarda fazla tutucu diyebiliriz veya yani tercih veya imkanların sağlanmamış olması diyebiliriz, bilemiyorum ama hakikaten bazı mecralarda ciddi manada bir tırnak içinde söylüyorum geri kalmışlığın olduğunu görmüş olduk. Keza sen de aynı şeyi düşünüyor olmalısın.
Ben de öyle düşünüyorum ama insanlar bunu genel olarak eleştiriyor benim gördüğüm kadarıyla. Ortaya somut bir ürün koyan yok. Yani tamam ben şunu beğenmiyorum, bu fikri benimsemiyorum demek doğru bir davranış ama ortaya ne koyuyorsun mesela? Ben bu sorunun cevabını aramak istiyorum.
Bir ürün koymak gerekiyor değil mi? O boşluğu doldurmaya gayret et.
Evet. Sadece böyle konuşarak bir şey olmuyor.
Evet ama tabii ortaya bir ürün koymak için de yeterli imkanların sağlanması lazım mesela.
O elbette.
Ben müziğe ilgi duyan biriydim. Özellikle piyanoya ilgi duyan biriydim. Fakat benim ders alabilecek ortama e, dahil olmam çok uzun yıllar sonra gerçekleşti. Tabii ki burada aile bilinci vesaire de ayrı ayrı başlıklar olabilir ama netice itibariyle biraz sakıncalı görünen ve bizim e, yetiştirilme tarzımıza belki de çok uygun olmayan ortamlarda bu eğitimler verildiği için yine tırnak içinde söylüyorum muhafazakarlar ki muhafazakarlık da kendi içinde fraksiyonlara ayrılıyor diye düşünüyorum ben. Yani kime göre neye göre muhafazakar ayrı bir konu tabii ki. Ama muhafazakar diye tabir ettiğimiz ailelerin oluşturabileceği veya ulaşabileceği ortamlar, imkanlar vesaire biraz kıttı, bayağı bir kıttı. İnşallah günümüzde tabii daha da gelişecek, değişecek. Böyle umut ediyoruz.
İnşallah ben de öyle umut ediyorum. Bu konuda çok başarılı isimler de görüyorum ve geçmişiyle de kıyaslayabiliyorum bu durum aslında. Çünkü geçmişteki e, mesela televizyon dizileri aklıma geliyor. Benim çocukluğumdaki çok küçük yaşlardayken bir televizyon spikerinin başörtüsü takması imkansızdı mesela.
Ben
Şöyle bir şey gördüğümü hatırlamıyorum.
ben o dönemlerde medyaya ciddi manada ilgi duyuyorken Bunu dile getirebilmem bile o kadar zordu ki, çünkü sadece hatırladığım Kanal yedinin bir tane muhabiri vardı ve haftada bir iki gün onu görüyorduk. Denk gelirsek tabii ki. E, falanca filanca Kanal yedi Haber Ankara. Böyle başörtülü, şalını dolamış bir e, kadın olduğunu hatırlıyorum ve onu gördüğümde de şaşırıyordum açıkçası. Garipsiyordum yani.
Evet, gerçekten şaşırtıcı tablolardı.
Peki biz ne yapacağız burada?
Bizim aslında yapacağımız şey burada genel manada sohbet diyebiliriz. Sen biraz aç istersen.
Evet, aslında şöyle bazı anlar oluyor hayatımızda. Arkadaşlarımızla veya ailemizle konuşurken işin içerisinde o kadar fazla başlık oluyor ki ve birbiriyle bağlantılı ve işin bir noktasında tabii ki dinimize de temas eden cümleler zikrediliyor. Şurada bir ses kayıt cihazı olsaydı şu bölümünü kırpabilseydim dediğim anlar var. Benim hedefim açıkçası bu anları oluşturabilmek. Yani hem gündeme dair fikirlerimizi karınca kararınca tabii ki ifade edebilmek, hem de bir noktada olaya İslami bakış açısıyla bakmaya gayret etmek. Bunu bir din alimi, bir e, uzman olarak değil de hakikaten kulluğunu yaşamaya gayret eden ve bu noktada edinimlerini, kazanımlarını da bilhassa gençlere, genç kızlara aktarmaya çabalayan, bunu en azından hayal eden bir birey olarak ben yapacağım. Sen hangi noktadan yaklaşıyorsun olaya?
Benim de direkt ilgimi gençler çekiyor. Yani genç neslin maruz kaldığı şeyleri de düşününce aslında bu podcast kanalının e, açılmasına vesile olanlardan biri de Altay Cem Meriç'tir benim açımdan. Çünkü onun son zamanlarda bu konuyu ele aldığı bir videosu var ya, orada bundan bahsediyordu ve burada olmamız lazım dedik. Benim en büyük motivasyon kaynağım genç nesil diyebilirim.
Tabii bunun içerisine çok geniş bir periyot giriyor. Bizden çok yaşça küçük bireyler de bu e, skalanın içerisinde.
Evet.
Yaşıtlarımız da maksat dediğim gibi bir iş ortaya koyup fayda sağlayabilmek. Bir de yarın bir gün yıllar geçtikten sonra keşke yapsaydık dememek adına bu aktarımı sağlamak için bu kanalı kurduk.
Dememek.
Peki adı neden bu gibi şeyler oldu?
Onu sen cevapla istersen çünkü sen koydun.
Bu gibi şeyler bizim arkadaşlar arasında da aile içerisinde de ünlem görevi gören bir ifade arkadaşlar. Mesela konuşuyoruz konuşuyoruz ve sözün bittiği yer deriz ya, ya da tamam daha söyleyecek bir nokta yok, değinecek bir nokta yok. Bu gibi şeyler diye böyle kapattığımız çok konuşmamız olur. Aa bu olsun dedik ve çok da fazla üzerine düşünmeye gerek olmadan zaten kendiliğinden oluşmuş oldu. Hakikaten bu gibi şeyler bu arada, değil mi?
Kesinlikle. Yani kanaldaki bölümler ortaya çıkınca bu daha da ismiyle müsemma olacak gibi geliyor bana.
Biraz oradan oraya, oradan oraya vesaire ilerleyeceğiz.
Evet.
Duraklar yoğun.
Son zamanlarda beni çok ama çok rahatsız eden bir başlık var.
Ney?
Ünlülerin ikiyüzlülüğü. Eğmeden bükmeden söylüyorum. Gerçekten kanıma dokunuyor ve çok fazla insanın, özellikle gençlerin, genç kızların, öğrencilerimin içerisinde de görüyorum. Bu kadar fanatik bir şekilde bazı isimleri bilhassa takip ediyor olması ve bu isimlerin hiç utanmadan hakikaten bu iki yüzlülüğü sürdürmesi benim kanıma dokunuyor ve ben bu konuda bir vatandaş, bir birey, bir insan olarak ciddi manada rahatsızlık duyuyorum ve rahatsızlık duyulmasını da tavsiye ediyorum. Sen?
Evet, yani bazı ünlüler için bunu söyleyemeyiz belki ama önemli bir kısmı bir düğmeye basılmış gibi hareket ediyor. Bunu her türlü gündem olabilen olayda görüyoruz.
Ki öyle de. Şimdi bazı olaylar hakikaten turnusol gibi bir görev görüyor. Tabii ki gönlümüzden geçen bu çağda bu kadar büyük acıya şahit olmamaktı ama payımıza bu düştü. Netice itibariyle biz bu durumu seçmedik ama bu durumun karşısındaki tutumumuz, söylemlerimiz bizim seçimimiz. Ve e, dinen de bizim en düşük ortaya koyabileceğimiz faaliyet kalben buğz etmek olduğundan işin daha ziyade o kısmıyla ilgili bir sorumluluk, sorumluluk taşıyoruz açıkçası. Bu aslında hem bir noktada sıcak evlerimizde sıcak çorbalarımızı içip uykumuzu güven problemi taşımaksızın güzelce çekebiliyorken bir konfor, diğer manada da hakikaten bir sorumluluk. Çünkü her yerimiz öyle bir kuşatılmış halde ki bazı e, durumlarla ilgili. O cenderenin içerisinde biz vazifemizi güzel bir şekilde yerine yap, yerine getirmeye gayret eder pozisyondayız aslında. Ve şu var, Gazze meselesinden bahsediyorum özellikle. Bu kader dairesinde şahit olduğumuz acı süreç hakikaten ünlüler camiası ile ilgili de bize çok fazla veri sundu. Şunu söyleyebilirsiniz dinlerken, ne bekliyordum ki? Ama bekliyorum açıkçası. Bir şeylerin değişmesini bekliyorum. Çünkü bizim tarihte okuduğumuz nice katliamın bu kadar net şahitleri yoktu. Biz sabah uyandığımızda, akşam yatarken, gün içinde defalarca ve defalarca Gazze'lilerin evinin, çadırın içine girdik. O acıları bizzat yaşamışçasına orada bulunduk adeta. Gözlerimiz bunlara şahit oldu. Haliyle o insanlar da, yani bu ünlüler camiasının özellikle çok büyük bir bölümünü oluşturan insanlar da bunlara şahit olduğunda hayır diyorum, bu kadar olmamalı, bu kadar olamaz.
Şimdi mesela siyasi konulardan bahsetmek istemiyorum ama böyle bazı ortaya çıkan fikirler oluyor. Onu böyle müthiş bir savunma mekanizmasıyla savunuyorlar. Onu görüyorum. Yani ölümüne. Ama bazı şeylerde de hiç böyle habersizmiş gibi davranmayı tercih ediyorlar. Özellikle Filistin meselesinde düşünürsek bu zaten çok alenen görünen bir şey.
Yani kendi sahip olduğu kitleyi de kullanarak aslında çok büyük bir şey imza atıyor. Neden? Çünkü onların çok fazla takipçisi var, sevenleri var. Onun fikirlerine de değer veriyor haliyle, öyle değil mi?
Tabii ki.
Yani akıntıya kapılıyor insanlar. Bu yüzden sanatçıların, ünlülerin çok önemli bir sorumluluğu var bence.
Evet.
Gençler üzerinde.
Bunun bence farkındalar aslında. Ama reklam mantığıyla çalışan sistem olduğu için, o sistemin içinde bulundukları için tabii ki maddi çıkar odaklı baktıklarını düşünüyorum çok büyük bir çoğunluğunun. Ama bu konuda hak vermiyorum ve veremiyorum. Bazı insanlar bazı çabaları ortaya koyuyorken birilerinin bunu görmezden gelmesi açıkçası beni gerçekten çok üzüyor ve sinirlendiriyor da. Milyonlarca insan seni takip ediyorken eğer senin sayfanda bu kadar uzun dönemdir maalesef süren bir zulümle ilgili herhangi bir paylaşım yoksa bu gerçekten korkunç bir durum. Bence korkunç bir durum. Başka bir kelime bulamıyorum. Şunu anlayabiliyorum. Olaylar yeni başladığında, yeniden kastım tabii ki bu mesele çok eski ama yedi Ekim sonrasını baz alıyorum. yedi Ekim sonrasında ilk ay, ikinci ay, üçüncü ay belki çekinmiş olabilirler bu konuyla ilgili, bakalım şu ajans ne diyecek vesaire veya bu işim iptal olabilir gibi çekinceleri olabilir ama bir süre sonra dünya basınında birçok aktörün, aktristin çok net, çok cesur bir şekilde Filistin meselesiyle ilgili konuşabildiğini görünce en azından bizimkilere biraz daha bir cesaret uçar, gelir ve omuzlarına konar diye bekliyordum ben.
Ben de öyle bekliyordum ama bence bunlar e, menajerleri doğrultusunda hareket ediyorlar. Kendi kendilerine hareket edemiyorlar diye düşünüyorum. Çünkü çok net. Böyle sanki komut alıyorlar bir yerden. Hepsi düğmeye basılmışçasına aynı görseli paylaşıyor mesela. Aynı cümleler, benzer e, ifadeler. Bu şekilde ortaya çıkıyor.
Şu senin meselende olduğu gibi değil mi?
Evet.
Biraz paylaşır mısın onu?
Mesela ben bir çizim yapmıştım arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Gazze'deki çadır katliamına yönelik bir çizimdi. Bütün ünlüler bunu paylaştı mesela. O görselde nasıl bir onay var ki onlar için bunu paylaşılabilir gördüler, bilmiyorum. Sonuç olarak hepsi aynı şeyi, hepsi aynı anda. Yani ortak bir yerden yönetildikleri çok net bence. Ama bu konuda çok vicdanlı öne çıkan isimler de var ünlüler camiasında. Hakikaten onların cesaretini de tebrik etmek lazım.
Evet, süreç içerisinde bu tarz gündemler oldukça zaten muhtemelen onları da konuşuruz. Şu an geçmişe yönelik böyle bir süzgeç e, kullanma derdinde değiliz ama ilk E, kaydımızda diyeyim. Buna değinmek istedim ben açıkçası. Bence önemli. Kimi neden takip ettiğimizi bilmek önemli. Tabii ki biz de zaafları olan insanlarız. Ben tekrar söylemek istiyorum. Burada bir konunun uzmanı olarak bulunmuyorum. Birçok konuyla ilgili konuşmak haddim de değil aslında. Ancak fikir beyan edebiliriz, değil mi?
Aynen öyle.
Sakıncalı olmadıkça bir, bir sorun görmüyoruz ve bunu yapmak istiyoruz zaten.
Bir sorun yok.
Ve maksadımız da hakikaten bilinç oluşturabilmek. Ama bu manada bir Müslümanın durması gereken yer, bunu hafife alıp ama ne olacak sanki bugüne kadar birçok insan yaşadı bu zulmü, onların da kaderi öyleymiş, ne yapalım vesaire deyip sıyrılmak olmamalı. Tabii ki bu dengeyi tutturmak belki çok zor. Esra, sen biraz daha işin içinde biri olarak daha fazla bu haberlere maruz kalarak belki daha iyi burayı açıklayabilirsin. Fakat hali hazırda sürdürdüğümüz vazifelerimiz ve bir hayatımız olduğu için psikolojiyi de belli bir noktada tutmaya çabalayarak belki bu süreci yönetmek lazım, değil mi?
Tabii ki düzenli bir hayatımız var. Herkesin psikolojisini sağlam tutması lazım ama yani bir yerde bir kan akıyorsa ondan da haberdar olmak gerekiyor ve ne yapabilirim sorusunu insanın kendisine sorması lazım. Ben herkesin bir şey yapabileceğine inanıyorum bu arada. Ben mesela bu konuyla ilgili ağırlıklı olarak diyeyim resim çiziyorum. Bunu e, duyurmak niteliğinde önemli bir işe yarar kısmı var ama e, her insanın yapabileceği bir şey var yani. Mesela bir marka üretiyor insanlar. Anlatabiliyor muyum? Bunun gibi her insanın yeteneğine göre yapabileceği bir şey var diye inanıyorum.
Yani bilinç oluşturmayı küçük görmemek lazım. Bu çok önemli ve zaten üzerimize farz olan da o. Bahsettiğimiz şekliyle buğz etme bilincini taşımaya gayret etmek lazım. Ama biz bu yolu inişli çıkışlı yürüyoruz. Bilmiyorum sizin için durum nasıl, fakat inişli çıkışlı yürüyoruz. Yer yer bazı e, zafiyetlerimiz olabiliyor. Yer yer gerçekten çok güçlü durduğumuz noktalar olabiliyor. Ama aynı noktada buluşmaya gayret etmek lazım. Ve bundan dolayı da bu ilk konuşmamızda buna değinmek istedik. Ee, ben bu şekilde toparlayabilirim. Son olarak ne eklemek istersin?
Son olarak e, bu kanalın herhangi bir yere <laughs> hizmet etmediğini ve konu açısından çok geniş bir yelpazeye sahip olduğunu ayrıca söylemek istiyorum. Çünkü ilk bölümümüz bu olduğu için hep bu tarz böyle gerici <laughs> konular konuşacakmışız gibi de algılansın istemem.
Bu arada gerici derken tırnak içinde geri kafalılık anlamında değil, gerginlik oluşturan, insanın duygularına temas eden, insanı hüzünlendiren konular anlamında söyledim, değil mi?
Evet. Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Hatta biz bunun toplantısını yaparken evimizin salonunda yaklaşık üç buçuk dakikada şunu da konuşmuştuk, değil mi? Veri kaynaklarımız ne olacak?
Evet, veri kaynaklarımız çok dikkat çekici arkadaşlar. Söyle.
Her şey veri kaynağımız. Her şey.
Yani, yani makalelerin içinde yüzüyor olsak da şu sıralar sadece bilimsel verilere odaklanmayıp bir de
E ben şimdi yürürken yolda herhangi bir sahneyi hafızama kaydettiysem bu da bir veridir. Ama bunları tabii ki e, nasıl söyleyelim, şeffafça ifade etmek lazım. Kaynağın ne olduğunu belirttikten sonra her şeyden yararlanabiliriz. Neticede gözlem yapan ve bunları cebine doldurup aktarmayı seven bireyleriz ve bunu faydalı şekilde kullanmak istiyoruz. Umuyoruz ki yeni kayıtlarımızda sizlere çok güzel konularla, faydalı konularla misafir olalım.
Evet, o zaman ilk kaydımızı sonlandıralım yavaş yavaş.
Bence yerinde.
Ee,
Peki, bu gibi şeyler arkadaşlar. Görüşmek üzere.
bir sonraki kayıtta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.